Sevgi ve saygıyla konu kaçak programların engellenmesi. Bu bilgisayarlarda kaçak işletim sistemi ve yazılımlar ciddi oranda kullanılabiliyor. Bu vesileyle ben kısa bir açıklama ve öneri sunabilirim. Ben zamanla bir fotoğrafçıya gittim. Dedim ki sizin kullandığınız bu program kaçak mıdır? Bana dedi ki Diyarbakır'da kaçak olmayan program kullanan yok. Hepsi kaçak. Ve ben bir internet kafeye gittim. Orada şöyle bir yazı vardı. Kullandığınız işletim sistemi orijinal değil. Ne demektir kaçak? Zaten kaçak olunca ekran kararıyor, siyah vaziyettedir. Bugün bir matbaaya gittim. Bilgisayara bir yükleme yaptım. Ekran siyah. Hani bilmiyorum ekran siyah olduğundan dolayı mı o tarzda, yoksa işletim sistemi kaçak olduğundan dolayı mı ekran siyah? Çünkü bazen ekran farklı nedenlerle de siyah olabilir. Mesela kişi öyle bir rengi tercihleyebilir. Hatta özellikle bazen mesela siyah rengi özellikle tercih edebilir. Mesela görme konusunda sıkıntı yaşayan insanlar siyahı beyaza, beyazı siyaha dönüştürme tekniğine yönelebilirler. Fakat bir de ciddi oranda kaçak programlar kullanılıyor. Mesela ben bugünlerde grafikçilere gidebiliyorum. Hani kullanılan programlar var. CorelDRAW, AutoCAD, PowerPoint, Microsoft Word ve bunlar genellikle kopya oluyor. Mesela belli bir bilgisayar belki bunu lisanslı kullanıyor. Fakat orada başka insanların da bilgisayarları var. Onların her birisi içinde lisanslı olan bir ofis programı mı yüklenmiş? Ki burada sadece ofis programı yüklü değil ki. CorelDRAW, AutoCAD, PowerPoint, özellikle mesela bir araştırılsa tasarımcıların kullandığı programların kaçta kaçı lisanslıdır? Fotoğrafçıların kullandığı, matbaacıların kullandığı, bilgisayarcıların kullandığı, acaba yazılımların kaçta kaçı lisanslıdır? O bir tarafta hani internetin kaçak olarak kullanılıp kullanılmaması. Bundan dolayı ben şunu öneriyorum insanlara. Pardus var, Ubuntu var, Linux var. Bunlar ücretsiz işletim sistemleridir. Ayrıca daha da uygunu insanların tablet bilgisayarı kullanmasıdır. Çünkü tablet bilgisayarlardaki programların çoğu ücretsiz, çoğaltılabilir. Ücretli olanlar da çok ucuz. Bakıyorsun birkaç lira. Birkaç lira.
Ve dolayısıyla eğer bir insan bu konuda dürüst olmayı istiyorsa ciddi bir tablet bilgisayarı alır. Mesela 8 çekirdekli ve artık en ileri veya sonuçta kendi işini görebilecek düzeyde. Ve klavye ve ellik oluşturabilir. Hani kablosuz ve kendi işine rahatlıkla tablette oluşturabilir. Hani şimdi eğer bir insanın derdi dürüstlük merkezli ise, dürüstlük ise tümceyi düzeltiyorum. Yani şimdi bir insan diyebilir, ne için biz bu konuda dürüst olalım ki zaten bu insanlar bizi sömürüyorlar. Zaten bu insanlar dünyanın en zengin insanlarıdırlar. Bu insanların yaşadıkları yer ile bizim yaşadığımız yer, bu insanların bir günlük geliriyle bizim bir ömür boyunca elde ettiğimiz gelir, bu insanların yedikleri bir günlük yiyecekleriyle bizim bir aylık yiyeceğimiz kıyaslansa, biz bu insanların eğer programlarını kopyalamışsak, çoğaltmışsak, tersine bu bizim hakkımız değil mi? Mazlum olan insanların bunları kullanması kendileri için bir hak değil mi? Ben de şunu belirtiyorum. Dürüstlük düşmana bile dürüst olmayı gerektirdiğinden, sen eğer bu konuda kendin gibi insanların onların sömürgesi olmasını istemiyorsan, çalışıp kendin gibi olan insanlara alternatifler oluşturarak kendi mazlumiyetini gidermek zorundasın. Yoksa senin mazlum kalmana neden olan insanların o ürünlerini onlara aykırı bir tarzda, kurallara aykırı bir tarzda kullanarak kendi halkının güya mazlumiyetinin giderilmesi için bir katkı oluşturmuş olmuyorsun. Yoksa sen rahatlıkla mesela bir sigara paranı bile, bir aylık sigara paranı feda etsen çok ciddi oranda programlar alabilirsin. Mesela internetten araştırılsa en ucuz bazı programlar ne kadar? Özellikle bu APK olursa, ki APK'ların çoğu ücretsiz. Bu tablet bilgisayarların gereksindiği ve onlar oralarda kullanılabilir programlar. Bakıyorsun bir Word herhangi bir lisans gerektirmeden zaten kurulu. Yıllar önce ben bir dizüstü bilgisayar almıştım. Daha sonra baktım ki çalışmıyor. Sordum nedenini telefonda. Denildi ki FreeDOS işletim sistemi yüklenmemiş. Nasıl yüklenecek? Bir bilgisayarcıdan 20 liraya yükletebilirsin. Peki bu yasalara uygun mudur? Yasalara uygun olan ise 60-70 lira.
Böyle bir açıklama yapılabilir. Neyse, ben daha sonra kendi bulunduğum şehirde bir işletim sistemi için 100 liraya yakın bir para verdim. Ve araştırıyorum ya Diyarbakır'da işletim sistemi fiyatı ne kadar? Biri diyor 150 lira. Hani sen ne için insanları kandırıyorsun? Başka bir yer bakıyorsun diyor 100 lira. Hani bilmiyorum, aynı işletim sisteminden mi bahsettiler, tam hatırlamıyorum. Fakat en azından şunu belirtiyorum, özellikle insanların internetten alışveriş yapmaları. Eğer bunu yapabiliyorlarsa özellikle kendi alışverişlerini direkt bir mağazadan değil de, hani bu konuda eğer belli kriterlere sahip bir mağaza varsa ayrı, fakat olabildiğince kendi alışverişlerini internetten gerçekleştirsinler. Fiyatları böyle dizen, artan ve azalan sırada ve dolayısıyla insanın kendi tercihine göre bir işletim sistemi bulabileceği böyle karşılaştırmalı alışveriş sitelerinden insan alışverişlerini yapsınlar. Yoksa insan gittiği yerde bile aldatılabiliyor. Bunlar bir tarafa. Ve konuyu fazla uzatmadan kısaca şöyle belirteyim. Eğer bir insan dese ki benim derdim dürüstlük değil, tamam bu ses kaydının, görüntü kaydını hiç dinlemesin. Fakat eğer bir insan dese ki zaten benim mesela bir işletim sistemine veya mesela bazı programlara vereceğim parayı ben zaten yıllar boyunca çok daha gereksiz, hatta zararlı amaçlarla, tümceyi yanlış oluşturdum, ben gereksiz veya zararlı amaçlarla zaten israf etmişim. Benim dolayısıyla bir dürüstlük uğruna kendimce bazı programları değerlendirmem niye olmasın ki düşüncesiyle eğer çabalayacaksa kendine göre gitsin, kendi işini görebilecek. Mesela bir grafikçi ise ki Word'da zaten bazı işler rahatlıkla çözülebilir. İnsanlar eğer sadece bir Word'u kullanmayı bilseler, nice tasarım programlarının kullanılmasına da gerek yok. İtiraf ediyorum, ben mesela bugün bilgisayarda Word'da, ki ben geçmişte bir güya özellikçiye gittim. Özellikçi sözde onu dönüştüremediği belgeyi, küçültemediği belgeyi ben Word'da küçülttüm. Word programını. Demek yani insan uğraşırsa Word'da bile nice özellikler var. Hani zaten bu düzenli olarak güncellenirse insanların kaçak program kullanması niye olsun ki? Sen elinin altındakini ciddi bir şekilde kullanmasını bil. Elinin altında olmayanı kullanmana ne oranda gerek kalırsın ki? Eğer çok ciddi oranda gerek kalırsa iş değişebilir. Fakat günümüzde insanlar eğer olanaklarını değerlendirirlerse birçok kaçak programlardan kurtulabilirler.
En azından ben bunu söylüyorum, bu dürüstlük değil. Düşman bile senden emin olmuyorsa, o Corel Draw'ı, o Corel Express'i, Microsoft Word'u üreten firmalar eğer senden emin olamıyorlarsa, sen onların ürünlerini kaçak olarak kullanıp çoğaltıyorsan bu dürüstlük değil. Ve sen eğer bunu zaten bir tablet bilgisayarı alıp ona yükleyebiliyor isen ve tablet bilgisayarına mesela rahatlıkla bir klavye, bir ellik bağlayıp kendi işini bir tablet bilgisayarda da rahatlıkla yapabilir durumdaysan ve günümüz insanlarına ben özellikle artık masaüstü veya dizüstü bilgisayarı yerine tablet bilgisayarı önermiş olayım. Hem daha rahat taşınabiliyor, hem ayrıca içerisindeki programların işletim sistemiyle başta olmak üzere kaçak değil. Ve artı işin şöyle bir durumu var. Mesela ben o zamanda aldığım dizüstü bilgisayara işletim sistemini yükledikten sonra hani bu defa benim amacım görüntü kaydı yapmak. Ya tümceyi düzelteyim. Görüntü kaydı yapmayı düşündüm. Bu defa yine telefon açtım. Hani benim bir görüntü kaydı yapabilmem için ne yapmam lazım? Bana denildi ki internetten bir kamera programı indirmem lazım. Hani tam işletim sistemini indirdim. Bu defa neyi indirmem gerekliymiş? Bir de kamera programını indirmek. Tam hatırlamıyorum. Sanki şunu mu söyledim acaba? Siz bana bir tane gönderin veya baktım tam hatırlamıyorum. Şimdi geçmiş zamandır. Bu defa o konuda sorun. Fakat sadece bir tablet aldım, itiraf ediyorum, benim ömrüm boyunca en fazla kayıt yaptığım zamanlardan bir tanesi bu tablet sonrasıdır. Tableti ben böyle 20 Kasım'a yakın bir zamanda, 20 Kasım'da aldım ve o zamandan bu zamana kadar hayatımda ciddi değişiklikler oldu. Elektrik gitse bile sen tableti kullanabiliyorsun ve birçok programları yükleyebiliyorsun. Ve mesela bir görüntü kaydında da hani mesela bir bilgisayarda yapılan görüntü kaydı gibi değil. Mesela sen bir bilgisayar kamerasından görüntü kaydı yaptığında onun gerçi istesen yine formatını düşürebiliyorsun, azaltabiliyorsun. Fakat tablette yapmış olduğun görüntü veya ses kayıtlarında küçük bir alana uzun süre ses kaydı yapabiliyorsun. Yıllar önce bir kullanılmış bilgisayar almıştım. 4 GB hafızalıydı. Ve orada ben eğer bir görüntü kaydına yönelsem demek tüm yapacağım o görüntü kaydı kısa bir zaman oluştursa da bilgisayarın o hard diskinin alanını dolduracak. Fakat bakıyorsun küçük bir tablettir. Mesela bunun hafızası güya 8 GB gibi gözüküyor. Fakat farklı bölümlerden oluşuyor. Mesela iç hafıza, daha sonra iç hafıza da kendi aralarında sanki daha bir böyle RAM bölümü, bilmem artık NAND bölümü. O NAND bölümü 5,5 GB. Ve oraya sen görüntü kaydından mesela her bir megabayt bir saat ortalama 60 megabayt olabiliyor. Ve dolayısıyla 10 saat yapsan demek 600 megabayt, 15 saat 1 GB. Dolayısıyla 5 GB 75 saatlik görüntü kaydı. Halbuki sen eğer bunu normal bir bilgisayarda yapmaya kalkışsan acaba bu kadar kolay gerçekleşecek mi? O yüzden eğer bir insan hani dürüst, en dürüst bilgisayarları araştırmayı istiyorsa ben şimdiye kadar tablet bilgisayarlardan daha dürüstünü görmedim. Hem işletim sistemi olarak, hem içerisindeki o programları kullanma olarak, hem de yapan insanlar da özellikle fedakar insanlar. Mesela bir Linux'u üreten insanla Windows'u işleten insanın fedakarlık düzeyi aynı değil. Linux'u üreten para için üretmemiş ve çoğaltılabilir. Dolayısıyla mesela kim insanlar para amaçlı olarak bazı ürün işletim sistemlerini gerçekleştirmiş değildir. Fakat bakıyorsun aynı ürünün ücretlisini alıyorsun ya o ücretsizini araştırdığında o ücretlisi bile bu kadar belki faydalı değil. Mesela dünyada Wikipedia ansiklopedisi var. Bu ansiklopediyi oluşturan insan şunu belirtiyor. Diyor ben isteseydim hani daha farklı bir tarzda oluşturabilirdim. Fakat dedim ki diğer insanlar da bundan faydalansın. Ve şu an dünyanın gelmiş geçmiş en büyük ansiklopedisi Wikipedia. Ben yıllar önce tam hatırlamıyorum artık tam hatırlamıyorum. Ben geçmişte şöyle bir ses kaydı yapmışım. Diyorum ki böyle akademisyenler, tam hatırlamıyorum böyle bir ya ses kaydı ya da zihnimde oluşabilen bir düşünce. Akademisyenler birleşsin, kendi aralarında zamanla bir ansiklopedi oluştursunlar. Halbuki bunların zaten günümüzde olmasına gerek kalmadı ki. Her bir günde İngilizce versiyonuna, Wikipedia'nın İngilizce versiyonuna 500'e yakın madde ekleniyor. Hani benim aylar önce gördüğüm istatistiklerde, şu an belki daha da artmış, hani bilmiyorum. Azalmış olsa bile sonuçta belki artık ne kadar yükselebildi artık o madde sayısı. Ve dolayısıyla artık insanların bu ücretsiz yazılımları, ücretsiz özellikle mesela insanlığa fayda sunma amaçlı siteleri ciddi oranda değerlendirmesinde fayda var. Ve zaten eğer insanlar birbirlerine yardımcı olmayı isteseler, bilgisayarları kullanmakla, interneti kullanmakla, yazılımları kullanmakla insanlar birbirlerini ileri düzeyde geliştirebilirler.
Dürüstlüğün egemen olması, tek bir tane kaçak programın kullanılmaması, düşmana, sevilmeyen insana bile dürüst olunması dileği ile, sevgi, saygıyla.